Merhaba arkadaşlar. Bugün coğrafyanın tamamını kapsayacak kısa metotlarla baya bir konu bitireceğiz. Hemen başlıyoruz. Coğrafyayı maddeler halinde bitireceğiz arkadaşlar. Madde 1. Anlatacağım bu konuların tamamı YGS'de en çok çıkan ve şıkların bunlarla doldurulduğu konular olacak arkadaşlar. 1. Coğrafyada 3 tane gece gündüzümüz var arkadaşlar. Hemen alt alta 3 tane gece ve gündüzü yazıyoruz. Bu şifreleri eğer bilirseniz rahatlıkla soruları çözersiniz. Gece ve gündüz oluşması. Soruda sana sorulduğunda gece ve gündüzün oluşmasını gördüğün dakika aklına dünyanın şekli gelecek. Çünkü gece ve gündüzün oluşmasını sağlayan dünyanın şekli arkadaşlar. Hemen alta bir not. Gece ve gündüz ardalanması. Gece ve gündüzün ardalanması ki sorularda gelir. Ardalanma demek takip demek. Gece ve gündüzün ardalanması ise dünyanın günlük hareketiyle alakalıdır. Bunu da asla unutmuyoruz. Geldik üçüncü madde. Gece gündüz süre değişimi. Eğer bir cümle içerisinde bu defa süre değişimi geçerse o da dünyanın elips yörüngesiyle alakalıdır. İşte coğrafyada 3 tane kelime oyunu. Gece gündüzün oluşması, gece gündüzün ardalanması, gece gündüzün süre değişimi. O zaman bunlarla ilgili bir soru geldiğinde asla kaçırmak yok. Bu madde 1'di. Geldik madde 2'ye. Madde 2. Bu defada karşımıza 2 tane rüzgar çıkıyor. Bunlar da sorularda gelir. Bunlardan birincisi muson rüzgarı, diğeri ise arkadaşlar meltem rüzgarıdır. Eğer muson rüzgarını sorarsa cevap arkadaşlar dünyanın yıllık hareketi, ama meltem rüzgarını sorarsa meltem rüzgarı ise arkadaşlar dünyanın günlük hareketi olarak karşımıza çıkacak. O zaman soruda iki rüzgarı gördünüz mü oluşma sebeplerini unutmayacaksınız. Bu da madde 2 idi. Gelelim madde 3'e. Madde 3'te ise karşımıza gelecek bir ifade, o da mevsimlerle alakalı. Mevsimlerin oluşması ifadesi vardır. Mevsimlerin oluşması. Bir de arkadaşlar mevsim sürelerinin değişmesi. Mevsim sürelerinin değişimini not ediyoruz. Değişim. Eğer mevsimlerin oluşması sorulursa cevap kesinlikle arkadaşlar dünyanın yıllık hareketi, ama mevsim sürelerinin değişimi süre ifadesinde sorulduğu zaman ise arkadaşlar eksen eğikliğini cevap olarak rahatlıkla alabiliriz. Süre hatta elips yörüngeyi de buna bağlayabiliriz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Geldik madde 4'e arkadaşlar. Dünyanın şekliyle ilgili bu tarz sorular sık sık karşınıza gelecektir.
Madde 4'te ise bana kesinlikle şu tarz bir ifade sorulacaktır. Hemen dünyayı çiziyoruz. Sıfırın yukarısına biz her zaman ne diyorduk? Kuzey yarımküre. Sıfırın aşağısına ise güney yarımküre adını veriyorduk. Kuzey yarımküre ve güney yarımküre. Arkadaşlar ne diyeceğiz? Sıfır neydi? Sıfırın özel ismi ekvator. En üst tarafları ise 90 kuzey kutup noktası, aşağısı ise 90 güney kutup noktası. Sorularda geliyor. Ekvatordan kutuplara doğru gidersem ne olur? Öncelikle bunu aklınızda tutacaksınız. Sorularda geldiğinde tehlikelidir. 0. Öncelikle coğrafyada eğer düz bir çizgi çizerseniz bu düz çizginin adı paralel, diğer ismi ise arkadaşlar enlemdir. Eğer dik bir çizgi çizerseniz bu çizginin adı meridyen, diğer ismi ise arkadaşlar boylam olarak karşınıza çıkacaktır. Bunu asla unutmuyorsunuz. O zaman bakıyoruz, ben ekvatordan bakın şu an kutuplara doğru gittiğimde, şu an ekvatordan kutuplara doğru ilerliyorum ve gittikçe bizim paralel boyları gördüğünüz gibi kısalıyor. O zaman madde 1. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralel boylarında inanılmaz bir kısalma var mı? Var. Evet, o zaman ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralel boyları kısalıyor. Madde 2. Bakın burası 0 ekvator. Diyelim 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90'a kadar gidiyor. O zaman bir kelime oyunu var. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralel boyları kısalır ama paralel dereceleri artıyor. Bakın 10 mesela 0. paralel. Ama bu 10. paralel, bu 20. paralel, bu 30. paralel, bu 40. paralel. Paralellerin dereceleri kutuplara doğru gidildikçe ne oluyormuş? Artıyor. Ama paralel boylarını görüyorsunuz ki kutuplara doğru gidildikçe kısalıyor. Yine aynı şekilde eğer dik çizmiş olduğumuz bir meridyen ağı varsa hemen onu da şöyle şifreleyeceğiz. Bakın ekvatorda bulunan meridyenler arasındaki arkadaşlar bakın şu an görmüş olduğunuz bir aralık ne kadar uzunken meridyenler kutuplara doğru gidildiğinde birleşiyor. O zaman meridyenler arasındaki bu alan yani mesafe ekvatorda fazlayken kutuplarda arkadaşlar az olacak. Çünkü kutuplara doğru gidildikçe meridyenler arasındaki gördüğünüz gibi mesafe gittikçe daralmakta arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bununla karşımıza gelecek bir ifade daha var. O da çizgisel hız. Arkadaşlar çizgisel hız nerede fazla? Ekvatorda fazla. Niye? Çünkü bakın ekvator o kadar çok şişkin ki burada olan bir insanın mesafesi çok uzun olduğu için sürekli koşması lazım. Çok hızlı koşması lazım. Niye? Kutuplardaki mesafe dar. Bakın şu kadar bir alanı var. Çünkü orası arkadaşlar basık bir halde. Ama burasının mesafesi çok fazla. Onun için buradan hareket eden bir kişiyle buradan hareket eden bir kişinin Aynı anda bir yere varma gibi bir şansları yok. Onun için ekvatordaki kişinin daha hızlı koşması lazım. Onun için çizgisel hız ekvatorda fazla, kutuplarda ise az olacaktır. Bir kelime oyunumuz daha var. O da sorularda çok gelir. Açısal hız. Açısal hız arkadaşlar değişmez. Lütfen bunu unutmayın. Bakın çizgisel hız değişir ama açısal hız değişmez. Niye? Çünkü açısal hız meridyen arasındaki mesafe farkı. Yani 4 dakika demektir. Her yerde aynıdır. Bunu asla unutmuyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Bunlar en can alıcı noktalar arkadaşlar. Karşınıza çıkacak. Bunun dışında başka ne olur? Arkadaşlar unutmuyoruz. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe grup ve tan süresi, yani güneşin doğuşu ve batışı artıyor. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe arkadaşlar yer çekimi artıyor. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azalıyor. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe arkadaşlar yine sıcaklık azaldığı için biliyorsunuz orada kar yağışı çok fazla, yani soğuma fazla olacaktır. Bu küçük noktaları bildiğinizde asla ama asla hata yapmazsınız. Gelelim diğer madde arkadaşlar. O da sorularda karşımıza çok geliyor. Gölge boyu. Şimdi öncelikli kuralımız şu arkadaşlar. Eğer bir yere güneş ışınları 90 dereceli vuruyorsa orada gölge boyu bekleyemezsiniz. Çünkü düşünün, Haziran'da Türkiye biliyorsunuz çok fazla sıcak oluyor. Arkadaşlarla toplandınız, pikniğe gideceksiniz. Gölgelik yer bulamazsınız ki. Ya işte hoca arkadaşlara bir ağaç bulalım, ağacın altında gölgelik bulalım. Hayır. Hava çok sıcak olduğunda gölgelik bir yer bulamazsınız. Bunu unutmayacaksınız. Örneğin diyelim ki size 90 dereceyle bir ışın geliyor. Orada gölge boyu çok kısa. Çok çok kısa olur. Çünkü gölge yok. Gölge boyu arkadaşlar her taraf güneşlik olduğu için gölgelik yer bulamazsınız. Ama diyelim ki bir yerde 10 dereceyle bir güneş ışını geliyor. Arkadaşlar her taraf gölgeliktir. Mesela kışın her taraf gölgelik. Niye? Çünkü size doğrudan gelen bir güneş ışını yok. İstediğiniz kadar gölgelik yer bulabilirsiniz. Gölge boyu o zaman uzun olur. Ama hava sıcak olduğunda gölge boyu kesinlikle kısa olacaktır. Bu da özel günlerde karşımıza kesinlikle gelir. Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran'da en uzun gündüzümüzü yaşıyoruz. En uzun gündüzü yaşadığımız için gölge boyumuz tabii ki arkadaşlar kısa oluyor. Yaz mevsimi yaşıyoruz. Gündüzlerimiz uzun arkadaşlar, gecelerimiz kısa. Bakın bunu bilebilmeniz sorularda size çok fazla doğru yaptıracaktır. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre en uzun gündüzü yaşar. Gündüz varsa güneş fazladır. Güneş fazlaysa gölge boyu arkadaşlar kısadır. Fakat Güney Yarımküre ise tam tersine 21 Aralık'ta en uzun gündüzü yaşar. Biz de 21 Aralık'ta donuyoruz arkadaşlar.
Güney yarımküre 21 Aralık'ta en uzun gündüzü yaşar. O zaman gündüz varsa güneş vardır. Güneş varsa gölge boyu kısadır. Unutmayın, karşınıza bu tip sorular gelir. Şimdi size bir şifre daha vereceğim. Hat şifresi. Arkadaşlar hat şifresini yazıyoruz. H harfi 21 Haziran'ı ifade ediyor. A ise 21 Aralık'ı ifade ediyor. D harfi ise daireyi ifade ediyor. O zaman 21 Haziran'la 21 Aralık'ta arkadaşlar aydınlanma çemberi, unutmuyorsunuz bunu. Aydınlanma çemberi nereyi teğet geçiyormuş arkadaşlar? Kutup dairelerini unutmuyorsunuz. 21 Haziran'la 21 Aralık'ta aydınlanma çemberi kutup dairelerini teğet geçiyor. Kelime oyunu olarak gelir. Fakat tarih 21 Mart ile tarih 23 Eylül'ü gösterdiğinde ise bu defa arkadaşlar aydınlanma çemberi, dikkat lütfen buraya, kutup noktalarını teğet geçer. Kutup noktalarını. Bakın kelime oyunu YGS'de gelmiştir. Eğer 21 Haziran'la 21 Aralık'ta size bir soru sorulursa orada aydınlanma çemberi kutup dairelerini teğet geçer. Fakat tarih ekinoks tarihi olarak adlandırdığımız 21 Mart ve 23 Eylül ise aydınlanma çemberi kutup noktalarını teğet geçiyor. Bunu asla unutmuyorsunuz. Diğer maddeyle devam ediyoruz. YGS'de şıklarda en çok çıkan ifadelerle devam edeceğiz. Hocam enlemi bulamıyorum. Özel konum, matematik konumu bulamıyorum. Artık bulacaksın. Hemen bir yıldız atıyoruz. Bunu bir Türkiye haritası olarak düşünelim. Büyük ihtimalle bu madde 6 oldu. Arkadaşlar Türkiye haritasında size 2 tane il verildi. Hatta 3, 4 diyelim. Size bunu kesinlikle YGS'de hazır olarak verirler. Çok kısa bir şifre veriyorum. Müthiş bir şifre. Eğer iki tane il arasında dümdüz bir çizgi çiziyorsan, bakın iki tane il arasında dümdüz bir çizgi çiziyorsan onun cevabı her zaman özel konum. Ama iki il arasında çapraz, yamuk fark etmiyor. Dümdüz dışında istediğin şekilde çizgi çizdiğinde burada meydana gelen her olay matematik konumdur. Hocam nasıl oluyor? Hemen ispatlayalım. Örnek veriyoruz. Sinop ve arkadaşlar Hatay'ı ele alalım. Sinop Karadeniz bölgesinde, Hatay ise bakın aşağıda. İki il arasında ben dik bir çizgi çizebiliyor muyum? O zaman cevap kesinlikle matematik konumdur.
Ama aynı enlemde olan iki tane il verdikleri zaman iki il arasında dümdüz bir çizgi çizebiliyorsam orada cevap kesinlikle özel konum olur. Mesela hocam Akdeniz bölgesi efendime söyleyeyim Marmara bölgesinden daha sıcakmış. Marmara yukarıda, Akdeniz burada. Bakın hemen çapraz bir çizgi çizebiliyor muyum? Çizdim. O zaman cevap kesinlikle matematik konumdur. Bu şifreyi asla unutmuyorsunuz. Geliyoruz madde 7'ye. Yine sorularda gelen bir ifade var. O da çoğu soruda gelir. İzoips konusu. Hemen iç içe eğriler çiziyoruz. Karşımıza gelir. Arkadaşlar birinci kural şu. Eğer izoipslerde çizgiler birbirine çok yaklaşmışsa, bakın örnek verelim. Şurada mesela çizgiler birbirine çok yakın. O zaman burada inanılmaz bir engebe var. Burası çok dağlık bir yer. Ama aşağıya bakın, çizgiler arasındaki mesafe buna oranla daha fazla. O zaman biz ne diyeceğiz? Hocam burada eğim az. Ama burada arkadaşlar çizgiler birbirine çok daha yakın olduğu için tabii ki eğim ve yükselti ne olacak arkadaşlar? Fazla. Bunu asla unutmayacağız. Çizgiler birbirine uzaksa orası düzdür. Çizgiler birbirine yapışıksa orası felaket bir dağlıktır. Ve orada arkadaşlar birden fazla arkadaşlar yer şekillerini görebilirsiniz. Falez olabilir. Çok dağlık bir yerde falez aşındırma şekli çünkü. Vadiler olabilir. Bunları birazdan anlatacağız. Eğim az dedik, yükselti fazla. Bunu unutmuyorsunuz. İzoips konusunda karşınıza gelecek. Diğer metotla yola devam ediyoruz. Kısa yöntemlerle anlatıyorum. Çünkü YGS sınavına az kaldı. Bunlar hakkında küçük bir bilgi de olsa metot rahatlıkla yapabilirsin. Şimdi izoipslerde bilmediğiniz bir nokta daha arkadaşlar. Hemen onu da yazalım. Öğrenciler bunu bulmakta sıkıntı yaşayabiliyor. Şifremiz yastık arkadaşlar. Yeşil, sarı, turuncu ve kahverengi arkadaşlar. Yeşil dediğimiz zaman 0 ile 500 arası, sarı dediğimizde arkadaşlar 500 ile 1000 arası, turuncu dediğimizde arkadaşlar 1000 ile 1500 arası ve kahverengi dediğimizde 1500 ve üstü. Bu tip eğer renkleri biliyorsak gelecek bir renk konusunda hata yapmayız. Bize soruda aşağıyı kendisi hazır olarak verir. Diyelim ki bize soruda izoipsin en altını 50 verdi. Hemen ne yapıyoruz? Eğer burası 50 ise yukarıyı da 50-50 arttırmak zorundayız. O zaman burası 50. O zaman burası 100 olur. Burası 150 olur. Burası 200 olur. Burası 250 olur. Burası 300. 300'ün yanında x var. O zaman x'e kaç bulduk? 300. 300 olduğuna göre o zaman x'in sahip olduğu renk neymiş arkadaşlar? Yeşil. O zaman cevabımız yeşil. Bakın artık öğrencimiz izoipslerde renk bulma taktiğini de öğrenmiş oldu. Bunu bir daha unutmuyorsunuz. Ve şimdi izoipslerde karşımıza gelecek diğer ifadeleri öğrenelim.
Bize şekiller verilir izoipslerde ve denemelerde sorulur arkadaşlar. Eğer böyle bir ifade görürseniz kaç tane çizgi olduğu önemli değil. Biz bunu arkadaşlar tepe adını veriyoruz. Tepe, bir diğer adı neymiş? Dağ. Eğer arkadaşlar şu şekilde bir şekil çizelim. Eğer tam orta noktasına bir tane nokta koyarsam, bakın dikkat edin, buraya nokta koydum. Ama şu an orada nokta yok. Ben buraya nokta koyduğumda ise artık bunun adı arkadaşlar zirve. Yani diğer ismiyle ne olacak arkadaşlar? Doruk olacak. Bunu asla unutmuyoruz. Bir tane tepe veya bir tane zirve fark etmiyor. Arasında kalan şu boşluğa ise arkadaşlar boyun adını veriyoruz. Bunu da asla unutmuyoruz. Karşımıza gelir. Eğer arkadaşlar bize verilen izoipslerde arkadaşlar bakın eğer şöyle etraf tamamen oklarla çevrili ise artık bunun adı da arkadaşlar çukur. Diğer ismi ise arkadaşlar çanak olacak ve karşımıza gelecek. Bunları asla unutmuyorsunuz. Hemen devam edeceğiz. Bütün izoips yöntemlerini bugün öğrenmeniz lazım. Hemen şöyle bir kutu çiziyoruz. En çok çıkan da budur zaten. Arkadaşlar hemen şuraya bir deniz diyelim. Bakın denizin alt tarafında bir biriktirme görüyorsunuz. Ters bir üçgen gibi bakın. Ters bir üçgen, hatta Latince'de delta. Yani burada baktığınızda arkadaşlar bakın bir biriktirme. İşte bu biriktirme şeklinin adı arkadaşlar deltadır. Delta nerede olur arkadaşlar? Delta daha çok düz yerlerde olur. Delta'nın olduğu yerde arkadaşlar gel git, yani büyük okyanuslar yok arkadaşlar. Gel git yok. Bunu unutmuyoruz. Fakat bir şekil daha çizeceğim ki aralarındaki bu fark sürekli sorularda gelir arkadaşlar. Yine bir şekil çizelim ama bu defa bakın büyük bir dalga aşındırması var. Bakın büyük bir aşındırma var ve bu defa düz bir üçgen gibi. Bakın burası düz bir üçgen gibi. Eğer yukarıya doğru büyük bir aşındırma olursa bunun adı arkadaşlar Haliç'tir ve Haliç arkadaşlar gelgitin olduğu yerde, yani okyanus akıntılarının olduğu yerde, okyanus akıntısının olduğu yerde görülür. Haliç Türkiye'de yok arkadaşlar. Evet, Haliç Türkiye'de yok ama delta Türkiye'de var. Bunlar arasındaki farklar da sorularda çok gelir. Bunu asla unutmuyoruz. Evet, izoipsler birbirini asla kesmezler. Bu ifadeyi de unutmayın. İzoipsler birbirini asla kesmezler. Sorularda da karşımıza muhakkak gelir arkadaşlar. Evet, coğrafyadaki ana şifrelerimize devam ediyoruz. Şimdi tahtaya hemen bir tane isim yazıyoruz. Hocam, benim adım da Gökhan'dı demeyin. Bu arada Gökhan Sukas'a bunu armağan ediyorum.
Gökhan ifadesini kullanıyoruz. Nedir Gökhan? Hemen bir açılım yapalım. Arkadaşlar gösterdiği alan dar. Ölçeğin paydası küçük. Ölçeğin paydası küçük. Kapladığı alan geniş. Duvarda kapladığı alan geniş. Arkadaşlar hata az, ayrıntı fazla, net izoipsler arası mesafe, net izoipsler arası mesafe kısa. Hocam nedir bu? Arkadaşlar denemelerde çoğu zaman karşınıza gelen büyük ölçekli haritanın şifresi. Evet, büyük ölçekli haritanın şifresi neymiş? Gökhan şifresi arkadaşlar. Büyük ölçekli haritanın gerçekten gösterdiği alan dar, ölçeğin paydası küçük, kapladığı alan geniş, hata az, ayrıntı fazla, net izoips arası mesafe kısadır. Bunu asla unutmuyorsunuz. Bunun tam tersi zaten küçük ölçekli haritadır. Demin bir yastık şifresi öğretmiştim. Şu ifadeyi öğrenciler ne anlama geldiğini bilmiyor. Net izoips arası mesafe kısa. Bakın. Hemen şöyle bir izoips çiziyoruz hızlı bir şekilde. Bir tane de yanına çizelim arkadaşlar şöyle. Bakın. Bunun en altına 100 diyelim. Buna da ise arkadaşlar 200 diyelim. Burası 100 ise burası 200 dedik. Bakın 100 mü? O zaman bu ne olacaktı? 100 100 artmak zorundaydı değil mi arkadaşlar? Bakın 100 ise ne oldu? 200, 300, 400, 500, 600. Gördük mü? Arttı. O zaman diyelim ki burası x olsun. Biz x'i kaç bulduk? 600. Gelelim buraya. 200, o zaman 400, 600, 800, 1000. En alttaki sayı kaçsa o kadar artmak zorundasın. Buraya da y diyelim. Bakın y'yi kaç bulduk? 1000. Bana ne diyor? Net izoipsler arası mesafe kısa. Şimdi 600 mü daha kısadır? 1000 mi? Tabii ki 600 olan mesafe daha kısa olduğu için o zaman x büyük ölçekli harita, y küçük ölçekli haritadır. Ters orantı olarak düşünün bunu. Peki demin yastık şifresini öğrendiniz. O zaman bunun rengi ne? Hemen yastık şifresini hatırlayalım. Şöyle bir silelim burayı. Gökhan'ı unutmuyorsunuz. Çok önemli bir şifredir. Yastık şifresini hatırlayın. Yastık şifresini yazdık. Yeşil, sarı, turuncu ve kahverengiydi. Yeşil neydi? 0 ile 500 arası değil mi arkadaşlar? Sarı ise 500 ile 1000 arasıydı. Bakın 600 olduğu için bu X'in sarı olduğunu biliyoruz. Sarı ve ama bu 1000 olduğu için 1000 ne olur? Hem sarı hem de turuncu. Çünkü niye? Sınırda olduğu için. Turuncu da 1000 ve 1500 arasında bir değer aldığı için. İşte izoipslerde renk bulmayı, izoipslerde arkadaşlar harita bulmayı öğrenmiş oldunuz. Büyük ölçekli haritanın şifresi olan Gökhan'ı da unutmuyorsunuz. Haritalarda karşınıza geldiğinde yapıyorsunuz. Hemen siliyoruz.
Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Yine karşımıza gelecek ifadeler var. Özellikle geçen hafta videoda basınç konusunu anlatmıştık. Basınç konusuna muhakkak tekrar ediyorsunuz. Diğer bir maddeye geliyoruz. Nedir hocam bu madde? Trabzonspor. TS Trabzonspor. Trabzonsporlu Osman kalenin içini elledi. Şifremiz bu. Trabzonsporlu Osman kalenin içini elledi. Hocam nedir bu? Troposfer, stratosfer, ozonosfer, bütün Trabzonlara gelsin. Ozonosfer, kemosfer, iyonosfer ve egzosfer. Bunlar atmosferin katmanları arkadaşlar. Unutmuyoruz. Sorularda gelir. Atmosferle ilgili bir soru geldiğinde kaçırmayacaksınız. Trabzonspor Osman kalenin içine elledi. Troposfer, stratosfer, ozonosfer, kemosfer, iyonosfer ve egzosfer. Troposfer atmosferin arkadaşlar asla unutmuyoruz üst katmanıdır ve bütün doğa olayları buradadır. İnsanlar burada, yağmur burada, çamur burada, kar burada, ölümüne ders hep bu katmanda oluyor, unutmuyorsunuz. Troposfer arkadaşlar yağış olaylarının, kısacası iklim olaylarının olduğu, insanların yaşadığı, daha çok canlıların olduğu bir katman. Troposferi unutmuyoruz. Şu üç tane ifadeye dikkat. Hemen yuvarlak içerisine alıyoruz. Stratosfer, ozonosfer ve kemosfer. Hemen üçünü alıyoruz. Bunların tamamı ne yapıyormuş? Zararlı ışınları önler. Yani meteor çarpmalarını önlüyor. Zararlı ışınları önlüyor. Unutmuyorsunuz. İyonosferin görevi ise iyon, yani radyo dalgalarını yayarak haberleşmeyi sağlıyor. Bugün arkadaşını Facebook'ta dürtüyorsan bil ki o iyonosfer sayesindedir. Egzo, biliyorsunuz egzo dış demektir. O zaman bu da dış katman. Atmosferde bir işe yaramıyor. Dış katman. Ne yapıyoruz? Bunu asla unutmuyoruz. Trabzonsporlu Osman kalenin içini elledi. Troposfer, stratosfer, ozonosfer, kemosfer, iyonosfer ve egzosferi unutmuyoruz. Arkadaşlar diğer bütün konuları da diğer videomuzda sizinle paylaşacağız. Ne yapıyorsunuz? Eve gidiyorsunuz. Ölümüne ders yapıyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz ve başarıyorsunuz. Size inanıyorum. Allah'a emanet olun.